Günaydın ustalar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Bitcoin ve Tesla grafiklerine bakacağız. İkisi de baş ve omuz formasyonu yapıyor. Bitcoin pozisyonumu 104 binde kapattım. Hala kapattığım seviyeden biraz yüksek. Tesla'yı da baş ve omuzları görünce kapatmalıydım. Yapmadım. O zamandan beri %10 kadar düştü. Şimdi Bitcoin ve Tesla grafiklerine geçeceğiz. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Burada gördüğünüz her şeyi öğrenebilirsiniz. 6 yıldır bu videoları çekiyor, yüz binlerce öğrenci yetiştiriyorum. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Haftalık grafikte Bitcoin'in aşırı alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Sanırım son dördüncü veya beşinci aşamadayız. Galiba A, B, C düzeltmesine başladık. İşte benim Elliott dalga sayımım. İlk dürtü, 1-2 düzeltme, 2-3 dürtü en büyük, 3-4 düzeltme, 4-5 son dürtü, A, B, C düzeltmesi ve şu an bu düzeltici dalgalardayız sanırım. Kripto Guru Bot hala mavi alım 2023'te 20K'da tetiklendi, Master kursta mevcut. Bitcoin gösterge botu 80K'da alım yaptı, henüz satış yapmadı. Şimdi yaklaştığımızda bahsettiğim omuz baş omuz formasyonunu göreceksiniz. Görüyor musunuz? Burada bir omuz baş omuz oluştuğunu gördüğüm konusunda uyarıyordum. Aslında burada gördüm. Ya kırılacak ya da omuz oluşturup düşecek diye düşündüm. X'te paylaştım bunu. X'te 188 800 takipçim var ve gözlemlerimi canlı olarak paylaşıyorum. Burada görüyorsunuz. Yanılıyor muyum? Bitcoin yükselecek mi yoksa baş omuz yapıp ABC düzeltmesiyle düşecek mi? Omuz şimdi oluştu. Bitcoin'de omuz şekli oluştu. Böyle mi gerçekleşecek? Göreceğiz. Kırılırsa başın tabanından omuza olan mesafeyi aşağı taşırız. Hedef 95 bin civarı olur. İşlem için 1.98 bin civarındaki ana destekten geri dönüş yakalamak olabilir. Haftalık düşüşten sonra bir geri dönüş görebiliriz. Bu bir işlem olurdu. Risk ödül oranı 8.4, 797 dolar riskle 6700 dolar kazanç, 8 kat risk ödül oranı. X kaldıraçla Bitcoin başına 67 bin dolar olur. Bu bir işlem. Daha güvenli işlem bunu şuradan almak, baş omuz düşüşü ve A, B, C düzeltmesinin tamamlanmasından sonra bu 93 binde açılıyor. 1300 risk alarak buraya iterse 54K kazanç potansiyeli var. 40 risk ödül oranı. 4 saatlik grafikte baş omuz oluşuyor. Bence Bitcoin 94K'ya düşecek. Oldukça sert bir düşüş olur. Böyle bir düşüşe yol açabilecek tek şey savaş olurdu, tarifeler değil.
Umarım Rusya, Ukrayna, İsrail veya İran'la büyük bir tırmanma olmaz. Barış için dua edelim. Ama burada bir baş omuz formasyonu görünüyor. Teknik analiz temelleri öngörür. Teknikler gerçek dünyada ne olacağını tahmin eder. Bitcoin'de baş omuz oluşacağını düşünüyorum. İki işlem kurulumum var. İşte bu iki işlem kurulumu. İlki riskli, 100 bin açık, ikincisi daha büyük düşüş. Eğer panik satışı olursa bu daha güvenli bir işlem olur. İşte üzerinde çalıştığım iki işlem bunlar. Bu şurada açılıyor. Gri çizgi işlemin açıldığı yer, kırmızı stop loss, yeşil kar alma. Bu 40, diğeri 8 risk ödül oranı ki hala iyi. Her 1 dolara karşılık 8 dolar potansiyel kazanç. Bu Bitcoin için. Şimdi Tesla'ya bakalım. Tesla'da bir omuz baş omuz formasyonu oluşturuyor. Bunu önceden belirtmiştim. Gördüğümde kapatmalıydım. Omuz baş omuz oluşuyordu. Takip ettiyseniz Tesla'yı 222'den o düşüşte aldık. Uzun süredir izliyorsanız 2015'te Tesla alıyorduk. İşte Tesla alırken beni takip ettiyseniz şimdi kârdasınız. Sosyal medyada X'te, eski Twitter'da 2015'te Tesla alın diye bağırıyordum. 2021'e kadar her gün söyledim. O zamandan beri kârdayız. Ah, %61 doğru değil. Hisse bölünmeleri nedeniyle çok daha fazla. 40 veya 50 kat gibi. Ama hisseler, ah dur, hayır, o diğeriydi. O başkasıydı. O başka bir çizgiydi. Şöyle çizersek, bir saniye. Bu çizgiyi çizersek, hata. Tesla'da 2015'ten beri, evet bu doğru. Bölünmeleri hesaplıyor. İşte Tesla'ya yatırım yaptıysanız o zamandan beri %3000, yani 30 kat artış var. 1 dolar koysanız 30 dolar olur. 1000 dolar koysanız 30 bin dolar olur. 100 bin dolar koysanız 3 milyon olur. 1 milyon koysanız 30 milyon olur. 1 milyar koysanız 30 milyar olur. Tesla'da beni uzun süredir takip edenlere tebrikler. Geçen ay Nisan'daki korku düşüşünde alım yaptıysanız bile. 7 Nisan'da Bitcoin, Ethereum, Tesla, Nvidia, Google, Uni aldım. 197 bin kişi gördü. O zamandan beri yükseliyoruz. Tesla'yı 220'den aldık, şimdi %50 kârdayız.
Neredeyse %68 ile zirvedeyiz ama geri çekiliyor. Ve bir mezar taşı doji koşusu yaşadık. Bu bir, hayır pardon, ters çekiç mumu. Bu tehlikeli. Bu yükseliş, bu bir zirve sinyali. Stokastik de zirveye ulaşıyor. Bugün Tesla pozisyonlarımı kapatacağım muhtemelen. Neden? Çünkü %60'lık büyük bir artış oldu ve geri çekileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü görebiliyorsunuz. Kim görüyor? Yorumlarda kim gördüğünü yazın. Kimse? Omuz baş omuz formasyonu. Bu baş kadar düşüş getirir. Tesla'yı satacağım ve alım hedefim yukarıda satmak daha iyi olurdu. Aslında bunun oluştuğunu biliyordum. Birkaç gün önce uyarmıştım. Omzu ölçersek hedef 293, Tesla'da %10 düşüş demek. Sonra %13'lük bir sıçrama olur. Kapatmam, düşüş küçük ve orada güçlü destek var. Ama bu baş ve omuz gerçekleşirse Tesla'da %13 daha düşüş olur. Tesla'yı almak için en iyi zaman şu an ana destek seviyesinde. Tesla'nın ana destek seviyesi 262'de. Bu daha büyük bir düşüş demek. Ayrıca 300 seviyesinde de güçlü bir desteğimiz var. Yani 300 seviyesinde de önemli bir destek noktası var. 262 ve geçen ay 216'dan aldığımız seviye. Yani aslında oldukça geri çekilebilir. Oraya düşersek neredeyse %20'lik bir düşüş yaşarız. Evet, %20'lik bir düşüş pozisyonu kapatmaya değer olabilir. Tesla'yı piyasa öncesinde kapatıp bu düşüş gerçekleşebilir. Bunun olacağını tahmin etmiştim. Bu formasyonu birkaç gün önce bile görebiliyordum. De kapatmak akıllıca olurdu. Boşuna %10 kaybettik. Net bir baş ve omuz var. Tesla'yı kapatıp 265'teki ana destekten long girebilirim. Kırılacak, geri çekilirse 297'yi kıracak ama bir sıçrama olacak. Ama 265 haftalık stokastik aşırı alım bölgesinde. Hatırlayın, alım zamanı Nisan'da, aşırı satımda buradaydı. Satış zamanı haftalıkta, noktalı çizgilerin üstü bu genel geçer. İşte piyasa güncellemelerim bu kadar. Tüm linkler videonun altında. Aşağı inin, Bybit'e kaydolun, 60K bonus kazanın. En iyi ticaret ve likidite için dünyanın ikinci büyük borsası. Sadece kaydolarak 200 dolar bonus, KYC'siz dünya çapında borsa. 200 dolar bonus ABD, İngiltere ve Avustralya'ya özel kurslar için jamescryptoguru.com. Öğrencilerimin kazanç mesajlarını görebilirsiniz. James aileme kanalına abone olmalarını söyledim. Çünkü senden çok şey öğrendim. Şubat'taki acil Dogecoin alımı bana 100 bin dolar kazandırdı. İşte o zaman insanlara Doge almalarını söyledim. Elon Musk'ın 2020'de çok önceden 0.03'te fiyatı yükselteceğini düşünmüştüm.
20 bin dolar kârdayım. Gördüğünüz gibi her yerde buna benzer binlerce yorum var. Yatırımımdan 122 bin dolar kazandım. Portföyüm öğretiler sayesinde %50 arttı. James, kursla 1200 dolar kazandım. Ya birçok kişiye yardımcı oldum. Bu harika. Bize Telegram'dan da katılın.
Telegram'da 186 kişi var. İnsanlar teknik analiz, Ethereum ve sayfayı sürekli yenileme hakkında konuşuyor. James herkes uyurken sabah videosunu bekliyor. Beklediğiniz için çok teşekkürler. Video şu anda yayınlanıyor. Piyasalarda tasfiyeler yaşanıyor. Bitcoin'de baş ve omuz formasyonu oluşuyor. Uyardığım şey buydu. Umarım gerçekleşmez. İşte piyasa güncellemelerim. Sonraki videoda Bitcoin ve Ethereum'u ele alacağım. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Yorumlarda belirtin. Tesla pozisyonlarımı şimdi kapatıp düşüşten sonra mı alayım yoksa %10-20'lik hareket için değmez mi? Oysa %60 kazandık. Bitcoin ve Tesla'daki formasyonu görünce kapatmayarak %10'unu geri verdim. Eğer %10 daha düşerse kazançların %20'sini geri vermiş oluruz. Bu büyük bir pozisyon. Tesla'yı piyasa öncesi kapatıp düşüşten sonra tekrar alabilirim. Muhtemelen yapacağım. Düşüncelerinizi yorum bölümünde paylaşın. Abone olun, beğenin ve bildirim zilini açın. Unutmayın. Benden ve hatalarımdan öğrenin. Bu videoları 6 yıldır her gün ücretsiz yapıyorum. İzleyin, şüpheciyseniz bile öğrenin. Videolarımı izleyip benden mümkün olduğunca çok şey öğrenin. Kaba davrananları yasaklayacağım çünkü amacım insanlara yardım etmek. Paraya ihtiyacım yok. Sadece ticaret yaparak çılgın kazançlar elde ediyorum. Videolarımı veya kazançlarımı takip ettiyseniz ne demek istediğimi bilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın görüşürüz.